Gelin 322. bölüm fragmanı analizine hoş geldiniz. Bu bölümde karanlık geçmişlerin gölgesi daha da büyüyor, duygular keskinleşiyor ve Develioğlu ailesinin kaderi bir kez daha sarsılıyor. Her sahnenin ardında yeni bir sır, her nefeste yeni bir tehlike gizleniyor. Develioğlu konağı bu sabah her zamankinden daha ağırdı. Sanki duvarlar bile konuşacak kadar dolu, sessizliği bile tehdit gibi hissettiriyordu. Cihan geceden beri ışığı sönmeyen çalışma odasında hala ayaktaydı, gözlerindeki uykusuzluk değil, içindeki yük onu tüketiyordu. Elinde tuttuğu eski belgeler, babasının gizlediği sırlar ve Rıfat'ın sinsi planları onu boğuyordu adeta. Tam o sırada kapı hafifçe tıklandı. İçeri giren Engin, abisinin yüzüne bakınca bir şeylerin daha da kötüleştiğini anladı. Cihan masanın üzerindeki belgeleri Engin'e doğru itti, Engin sayfaları karıştırdıkça yüzü kireç gibi oldu. "Abi bu iş sandığımızdan çok daha derinmiş," dedi. Sesi bile titriyordu. Cihan başını eğdi. Rıfat sadece geçmişimizi değil geleceğimizi de hedef alıyor. Engin Sıla sadece başlangıçmış. Asıl savaş şimdi başlıyor. Bu sözlerden sonra odada ağır bir sessizlik çöktü. Dışarıda sabah güneşi doğsa bu odada sanki karanlık çöreklenmişti. O sırada Metin bastonuyla kapı aralığından içeri girdi. Yüzü hala solgundu ama gözlerinde güçlü bir öfke vardı. Gerçeği saklamak bizim sonumuz olurdu. Artık ne bedel ödenecekse öderiz, dedi. Bu sözler odaya başka bir kararlılık kattı ama fragmanda aniden atmosfer değişiyor. Konağın bahçesinde Hançer çiçeklerle ilgilenirken bir anda dışarıdaki gölgelerde bir hareket hissediyor. Arkasını döndüğünde kimse yok gibi ama kamera sanki birinin onları takip ettiğini gösteriyor. Soğuk bir esinti geçiyor. Hançer'in yüzünde derin bir endişe beliriyor. O sırada ana kapıda siyah bir araç duruyor. Araçtan inen avukat bu kez daha sert bir yüzle konağa yöneliyor. Elindeki dosya daha kalın, yüzü daha donuktu. Cihan'a yaklaşarak, bu belgeler Sıla Hanım'ın yeni talimatıdır, diyor. İçeriden çıkan mektup ise daha karanlık ifadelerle dolu. Mazi sandığınız kadar uzak değil Cihan. Geçmişinizden kaçamazsınız, gerçek sahipler kapıya dayanmışken hiçbir duvar sizi koruyamaz. Bu cümleler Cihan'ın içini yakıyor. Avukatın soğuk tebessümü Rıfat'ın gölgesini andırıyor ve avukat uzaklaşırken sanki konaktan bir parça daha kopuyor gibi hissediliyor. Gece olduğunda fragman gerilimi artırıyor. Cihan çalışma odasında eski kutudan çıkan mektupları yeniden inceliyor. Her satır babasının bıçak gibi gizlediği gerçekleri anlatıyor. Turgut Develioğlu'nun hiç bilmedikleri yüzü ortaya çıkıyor ve Cihan'ın gözlerindeki acı daha da derinleşiyor. Bu sırada Hançer sessizce odaya giriyor ve Cihan'ı izliyor. Onu böyle kırılmış görmek kalbini paramparça ediyor. Cihan bu yük tek başına taşıyacağın kadar hafif değil diyor ve yanına oturuyor. Cihan gözlerini kapatıyor. Hançer her şey yıkılıyor, babamın bıraktığı miras bile bizim değilmiş. Hak yenen bir ailenin beddu üzerimize çökmüş. Hançer ellerini Cihan'ın ellerine koyuyor.
Geçmişi geri alamayız ama geleceği değiştirebiliriz, yeter ki savaşmayı bırakma. Tam bu sözlerden sonra fragman bir anda dış duvarlara geçiyor. Karanlıkta bir silüet beliriyor. Rıfat gözleri öfke dolu, dudaklarında sinsice bir gülümseme, yakında hepsi çökecek. Develioğlu adı tarihe karışacak diye fısıldıyor. Bu sahne izleyeni bile ürpertiyor. Sabah olduğunda üç kardeş tekrar bir araya geliyor. Daha önce hiç bu kadar kararlı görünmemişlerdi. Cihan elindeki belgeleri masaya koyarak konuşuyor, bugün Aksoy ailesini buluyoruz, babamızın yaptığı yanlışı biz düzelteceğiz. Metin dişlerini sıkarak başını sallıyor. Engin gözlerinde umudu ve korkuyu bir arada taşıyor. Ama fragman tekrar büyük bir şok yaşatıyor, kardeşler holding binasına gittiğinde lobide Rıfat'ı kendilerini beklerken buluyor. Rıfat sanki zafer kazanmış gibi bir edayla gülümsüyor. Geç kaldınız çocuklar, diyor. Cihan'ın nefesi kesiliyor. Ne yaptın Rıfat? Diye bağırıyor. Rıfat dosyayı kaldırıp artık holdingin ortağıyım. Babanızın geçmişi bugün sizin gölgeniz oldu, diye ekliyor. Kamera Cihan'ın öfkeyle yumruğunu sıkışını, Metin'in gözlerinde beliren hayal kırıklığını ve Engin'in donup kalışını gösteriyor. Ve fragman burada en sert vuruşunu yapıyor. Rıfat Cihan'ı eğilip kulağına fısıldıyor. Asıl fırtına daha başlamadı. Ekran kararıyor, gerilim zirveye çıkıyor. İzleyicinin kalbi yerinden fırlayacak gibi oluyor. Gelin 322. bölüm fragmanı analizine hoş geldiniz. Bu bölümde karanlık geçmişlerin gölgesi daha da büyüyor, duygular keskinleşiyor ve Develioğlu ailesinin kaderi bir kez daha sarsılıyor. Her sahnenin ardında yeni bir sır, her nefeste yeni bir tehlike gizleniyor. Develioğlu konağı bu sabah her zamankinden daha ağırdı. Sanki duvarlar bile konuşacak kadar dolu, sessizliği bile tehdit gibi hissettiriyordu. Cihan geceden beri ışığı sönmeyen çalışma odasında hala ayaktaydı, gözlerindeki uykusuzluk değil, içindeki yük onu tüketiyordu. Elinde tuttuğu eski belgeler, babasının gizlediği sırlar ve Rıfat'ın sinsi planları onu boğuyordu adeta. Tam o sırada kapı hafifçe tıklandı. İçeri giren Engin, abisinin yüzüne bakınca bir şeylerin daha da kötüleştiğini anladı. Cihan masanın üzerindeki belgeleri Engin'e doğru itti, Engin sayfaları karıştırdıkça yüzü kireç gibi oldu. Abi bu iş sandığımızdan çok daha derinmiş, dedi. Sesi bile titriyordu. Cihan başını eğdi. Rıfat sadece geçmişimizi değil geleceğimizi de hedef alıyor. Engin Sıla sadece başlangıçmış. Asıl savaş şimdi başlıyor. Bu sözlerden sonra odada ağır bir sessizlik çöktü. Dışarıda sabah güneşi doğsa da bu odada sanki karanlık çöreklenmişti. O sırada Metin bastonuyla kapı aralığından içeri girdi. Yüzü hala solgundu ama gözlerinde güçlü bir öfke vardı. Gerçeği saklamak bizim sonumuz olurdu. Artık ne bedel ödenecekse öderiz, dedi. Bu sözler odaya başka bir kararlılık kattı ama fragmanda aniden atmosfer değişiyor. Konağın bahçesinde hançer çiçeklerle ilgilenirken bir anda dışarıdaki gölgelerde bir hareket hissediyor.
Arkasını döndüğünde kimse yok gibi ama kamera sanki birinin onları takip ettiğini gösteriyor. Soğuk bir esinti geçiyor. Hançer'in yüzünde derin bir endişe beliriyor. O sırada ana kapıda siyah bir araç duruyor. Araçtan inen avukat bu kez daha sert bir yüzle konağa yöneliyor. Elindeki dosya daha kalın, yüzü daha donuktu. Cihan'a yaklaşarak, bu belgeler Sıla Hanım'ın yeni talimatıdır, diyor. İçeriden çıkan mektup ise daha karanlık ifadelerle dolu. Mazi sandığınız kadar uzak değil Cihan. Geçmişinizden kaçamazsınız. Ah!